Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on altı yirmi yediyi gösteriyor. Müthiş bir hangi gün bugün? Salı. Salı gününden hepinize selam dostlar. Yine takır takır geçiyor günler. Birkaç gündür görüşmedik. Ekim ayını bitirmek üzereyiz değil mi? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak derken iki bin yirmi beşte bitti gitti bum. Evet. Para kazandıran uygulamaları anlatacağız. Bundan sonra bir de canlı yayın yapıştırsak nasıl olur? Bence güzel olur. Şimdi kısaca özet geçeceğim. Uygulamalardan şöyle bir bahsedeceğim. Eğer ki uygulamalar dikkatinizi çektiyse, ben bunu yaparım, ben bu uygulamayı kullanırım diyorsanız detaylı oynatma listesi var. Bütün konuları anlattık. Oradan bakıp, e, indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz, alım yapabilirsiniz, satım yapabilirsiniz, zarar edersiniz, kar edersiniz. Herhangi birisi yatırım tavsiyesi değil. Sizin girip girmemeniz beni ilgilendirmez. Bana faydası ya da zarar olmaz. Ama faydası şöyle olabilir. Kazanırsanız sevinirim. Sayemizde birçok kişi pasifgelir elde etmeye başladı. Tabii uzun bir yolculuk, inişli çıkışlı bir yolculuk. Bazen kazanıyorsun, bazen kaybediyorsun ama alışıyorsun yani. Yavaş yavaş küçük küçük başlayacaksın. Riskleri göreceksin, düşüşler göreceksin, fırsatlar göreceksin. Ulan keşke şöyle yapsaymışım diyeceksin ama belirli bir süre sonra öğreneceksin işi ve yavaş yavaş az da olsa damlayacak böyle, tamam mı? Öyle zengin olur diye beklemeyin ama bir pasifgelirle de zengin olunuyor aslında baktığında. Uzun vadede zengin olursun. Şu anlamda her gün para gelecek. Her gün bir dolar gelecek, tamam mı? Mesela her gün iki dolar gelecek. Bu önemli. Bunu yani aylık bir kere altmış dolar gelmesindense her gün iki dolar gelmesi çok daha önemli. Bunu ilerledikçe, zaman geçtikçe göreceksiniz. Tabii ki bu kazançları iyi değerlendirmek de önemli. Kazanırsın, kazanırsın, yanlış hareketler yaparsın, riskli hareketler yaparsın, o bütün kazandığın da gidebilir. Çünkü bu kazançlarımızı kripto üzerinden kazanacağız. E, birazcık da işi öğrendikçe kendine güvenmeye başlıyorsun. Kaldıraçlı işlem yapıyorsun, yanlış alımlar yapıyorsun, yüklü hareketler ve riskli alışlar yapıyorsun ve batabiliyorsun. Ona da dikkat etmek lazım. Şimdi bu stepn Go uygulaması. Şimdi üç tane yürüyüş uygulaması göstereceğim. Bu uygulamalardan bir telefonum daha var şu an elimde. Yani üç tane de onda var. altı tanesiyle beraber aynı anda yürüyoruz. Böyle çoklu hesap yapabiliyorsunuz. iki taneye kadar izin veriyor ama iki telefondan sonra seni yakalayabiliyor. Ayrı ayrı dört telefon yapıp iki share telefonla yürüyen arkadaşlarımız var. Daha fazla, daha büyük bütçelerle daha güçlü hesaplar yapılıp benimkinden çok daha fazla kazanabilirsiniz. Ya da daha az yatırım yapıp daha az kazanabilirsiniz. Benimki sizin için bir kıstas olmasın ama kendi kazançlarımı da bu videoda kısaca göstereceğim.
İki ayakkabı alıyorsun bu uygulamada. Yürüyorsun. Birini yakıyorsun tabii. Birini yakınca enerji veriyor. kırk beş gün seni idare ediyor. Sonra kırk beş gün sonra bir tane daha alıp yakıyorsun. Böyle azar azar arttırarak amorti olmaya çalışıyorsun. Burada ben ayakkabı yaktıkça günlük yakacağın enerji sayısı artıyor. Normalde iki ile başlıyorum. Bakın ben dokuza kadar çıkmışım. Aşağıda solda yazıyor. Böyle böyle yüz elli beş Go Game Token kazanıyoruz. Uzun zamandır ben de bakmadım. Bu da Telegram kanalımız. Aşağıda açıklamalarda Telegram'ımız ve Twitter'ımız var. Oradan, e, katılabilirsiniz. Şurada bir çeviricimiz vardı. Go Game Token'in fiyatı ne oldu? İnanın ben de bir hafta on gündür bakmadım. Fiyatı kaç olmuş? Çift sıfır otuz iki. Artık durdu. Hep aşağı indi. Şimdi durdu. İnsanlar uygulamayı kullanmayı çoğu bıraktı herhalde. Üzerindeki baskı gitti. Herhangi bir yerde listelenmiş değil. Hala bir potansiyel barındırıyor mu derseniz ne bileyim, belki listeleme olur, bir şeyler olur. Dibin dibindeyiz yani şu an. Çok fazla kaybedecek bir şeyin yok. sekiz on dolara uygulamaya girebiliyorsun. Çift sıfır otuz iki <coughs> çarpı yüz elli beş kazanıyoruz. elli sent. Bir diğer telefonumuzda da aynı. Oldu mu sana bir dolar. Tamam. Bunu gördük. Tabii ki bu, e, farklı şeyler de var bunda. Mesela ne olabilir? Şans için yürümek. Şans kutuları düşürüp içerisinden işte taşlar çıkıyor. Onları satmak. Bu da bir kazanç yöntemi. Ne bileyim al sat yaparak, farklı işte mintlemeler yaparak, ayakkabı çoğaltarak. Onun içerisinde farklı avantajlar da belki bulunabilir. Veya fa-, daha fazla hesaplarla daha çok da kazanılabilir. Şimdi bu böyleydi. Özet geçtik. Gelelim şuna. Stepn uygulaması da yine dört yıldır kullandığımız bir uygulama. Bunda da benzer bir mantık var. Hatta daha basit. Ayakkabı yakma falan yok. Sistemi bir kere kuruyorsun. Ayakkabılar alıyorsun, taşlar alıyorsun ve böylelikle bir sistem kurup burada da beş yüz kırk G S T kazanıyorum. beş yüz kazandığım bir farklı hesabım daha var. Oldu mu sana bin kırk G S T. Ondan kaç para kazanıyormuşuz bir bakalım. G S T'nin fiyatı değişti mi? Çift sıfır otuz beş çarpı bin kırk. üç nokta altı dolar da buradan kazanıyormuşuz. Tamam. Bunda da çok detay var. Farklı seçenekler var. Şans kutuları için yürünebilir. Ee, ayakkabılar çoğaltılabilir, satılabilir, alınabilir, yakılabilir. Gemler birleştirilebilir. Şans faktörlü şeyler de var. Ben pek onları sevmiyorum. Ee, yani kutuyu alıyorsun, içinden ne çıkacağım belli olmuyor falan. Böyle durumlar da var. Ee, fena bir uygulama değil. Kazançları düştü ama yeni giren için maliyet de düştü demektir. Bir yerden başlamak istiyorum diyenler için. Tabii ben beş yüz kırk kazanıyorum. Sen bin de kazanabilirsin. Ama, e, üç yüz G S T'ye kadar, e, sistemin dayadıktan sonra üç yüzden sonra limiti arttırmak için para istiyor falan. Böyle şeyler var. Bunları hep anlattık. Merak ederseniz. Yani şöyle bir yerden başlayıp küçük bir sistem kurarak üç yüz G S T nasıl kazanılır bir videomuz var. Stepn ayakkabı seçimi.
Orada hangi siteler kullanılır falan onları anlattık. Oradan bir bakıp bir fikir edinebilirsiniz. So- hiç işin içinden çıkamadığınız yer olursa da sorarsınız, yardımcı olmaya çalışırız. Twitter'dan, YouTube'dan, Telegram'dan, YouTube yorumlardan en hızlı ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu da gösterdik. Gelelim Superwalk'a. Superwalk da yine benzer bir uygulama. En sevdiğim benim, en basiti. Ayakkabı alırken e, fazla yanlış yapma şansınız yok. Ayakkabıyı bugün al, akşama sat. Bir sistem kurmak veya çok güçlü sistemler kurmak zorunda değilsin. Stepn'de biraz daha öyledir mesela. H P yıpranması falan olduğu için sistem kurmazsan e, bir ayakkabı alıp başlamak zordur falan. Pek kazandırmaz. O yüzden işi biraz öğrenmek lazım. Ama Superwalk'ta gel bir ayakkabı al başla. Ayakkabıları çoğaltabilirsin, satabilirsin, alabilirsin, yakabilirsin. Marketi var, çok güzel, marketten kazançlar sağlayabilirsin. Ayakkabılara indirimli alabiliyorsun. Şanslı alışveriş diye bir şey var. Arkadaşlarını görebiliyorsun falan. Böyle böyle e, güzel bir uygulama. Bunda ayakkabı almak, enerji almak çok kolay. Ucuz da ayrıca. <clears throat> Ama yürüyüş kazançları biraz az olduğu için uzun uzun yürüyüşler yapan arkadaşlarımız buradan güzel kazançlar elde edecektir. Bunda point kazanıyorsun. Bak aşağıda gösteriyor. Sonra saat on sekizde bu otomatik olarak Walk token'e dönüşüyor. Walk token bugünlerde bayağı iyi performans gösteriyor. En azından düşmüyor, tırmanmaya çalışıyor. Diğerleriyle kıyaslayınca bayağı iyi durumda. Neymiş fiyatı? Bakın çift sıfır on yedi. yüz Walk kazansan bir nokta yedi dolar. elli Walk kazansan seksen sent. Ee, otuz kırk kazansan elli sent mesela. Kazanılır yani, o rakamlar çok değil. Sadece, e, biraz yürümek lazım. Bakın benim on enerjim varmış. elli dakika yapar. Bakalım. Tabii videonun sonunu görmeyeceğiz ama her gün Twitter'dan paylaşıyorum yürüyüşlerimi, kazançlarımı. Oradan da kendiniz de bakabilirsiniz. Tokenleri gösterdik, fiyatlarını gösterdik. Kendiniz bir hesaplama yapabilirsiniz. Evet, bu üç yürüyüş uygulamasını gösterdik. Bunun dışında bazı uygulamalar da kullanıyoruz. Mesela Telegram'dan bu aralar airdrop uygulamaları, Play to Earn uygulamaları kullanıyoruz. Onları da bir göstereyim. Ben yürüyemiyorum ya, şöyle farklı bir konsept yok mu veya yürümek istemiyorum diyen arkadaşlarımız için de bunları kullanabilirler. Hemen gösterelim. Bakın CAPYBOBO diye bir uygulamayı kullanıyoruz. Catizen vardı, belki bilirsiniz. Onunla başladı aynı ekip. Sonra CAPYBOBO, şey Bombi pardon. Bombi ile devam etti. Sonra şimdi CAPYBOBO uygulamasını kullanıyoruz. Her uygulama biterken bizi bir başka uygulamayı emanet bıraktı ve o şekilde devam ettiler. Biz de üçünü de kullandık. Birinde kar ettik, birinde zarar ettik. Şimdi bunun sonuçları açıklanacak. Airdropları dağıtılacak. Bakalım bizler de kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Buna bir miktar yatırım yaptık. Şimdi göstereyim şöyle kısaca bir.
Uygulamada kırmızı noktalar seni yönlendiriyor. Tıklıyorsun, işte görevler var. Görevleri yapıyorsun falan. Bu şekilde ilerliyorsun. Uygulamayı kullanmak çok basit. Noktalara tıklayarak ilerliyorsun. İşte burada bir e, aksesuarlarım var. Bunları yükseltiyorsun. Savaşlara giriyorsun. Oyun içinde belirli görevler var. Onları yapıyorsun. Şurada sıralamam var. Sıralamada ilerlemeye çalışıyorsun. Bakın biz buraya kadar gelmişiz. Ondan sonra işte yatırım yaparsan biraz yatırım yapıyorsun. Bütün bunların topla, toplamına göre adam sana bir airdrop veriyor. Şurada havuçları aç, harcıyorsun ve ilerliyorsun. Biz bir miktar yatırım da yapmıştık. Şurada marketten bazı alımlar yapmıştık. Bakın kırmızı olmayanları aldık. yüzde otuz indirimli şekilde almıştık. Bazı skinler falan vardı. Onları aldık. Bakalım ne kadar harcadığımızı da unuttuk gitti. Ama sonunda bir token veriyor sana. Cüzdanına gönderiyor. Böylelikle o tokenin listeleniyor. Fiyatı çıkıyor ortaya. Sen atıyorum yüz dolar yatırmışsın. yüz elli kazanabilirsen kar etmiş oluyorsun. Veya yüz yatırıyorsun, yirmi çekiyorsun. Veya hiç çekemiyorsun. Ekip dükkanı kapatıp gidiyor. Bu son söylediğim seçenek hiç olmadı. üç uygulamadır kullanıyoruz. Bakalım ne olacak? Bunda kar edebilecek miyiz? Şimdi bu giderken yine bize bir uygulama bıraktığını söyledim. Aşağıda açıklamalarda bu uygulamaların hepsinin linki var. Tıklayıp hemen başlayabilirsiniz. Bu CAPYBOBO'ya yatırım yapmak için biraz geç oldu ama yani yeni başlayanlar için yatırım yapmaya gerek yok. Ee, ama şu Call of Odin's Chosen da bomba gibi geliyor bakalım. Bunun formatı biraz daha farklı olacak gibi sanki. İlk ay çok önemli. yüzde kırk ikisi sanırım ilk ay dağıtılacak gibi, yanlış anlamadıysam öyle. Onları daha detaylı araştırıp videosunu ilk oyun başladığı zaman yapıp anlatırız. Bütün bu uygulamalara yeni başlayan arkadaşlar için hep rehber niteliğinde videolar yaptık. Hiç yalnız kalmadınız. Ee, anlattık. Kendi sürecimizi anlattık. Alım yaptıysak onu gösterdik falan. Böyle ilerliyoruz bakalım. Tabii önceki uygulamaları ben hep bıraktım. Devam eden arkadaşlarımız da var. Mesela Catizen'den airdrop aldık bıraktık. Catizen hala devam ediyor. Bombi'den aldık bıraktık. Bombi devam ediyor. CAPYBOBO'yu alıp bırakacağız yine. CAPYBOBO devam edecektir. Biz şimdi Call of Odin's Chosen'a odaklandık. Yani benim amacım airdrop'tan bir şey kazanmak. Oyundan sonra ufak tefek etkinlikler oluyor, bir şeyler oluyor. Orayı takip etmek beni yorar. Uygulamayı kullanıp belirli miktar yatırım yapıp onu katlayabilir miyiz? Amacım o. otuz üç arkadaşımız gelmiş. Oyun daha başlamadan bir milyon yüz on beş bin dört yüz otuz iki kişi oyuna kaydolmuş. Yani şöyle düşünün, başlamamış bir oyuna bir milyon kişiyi topluyorsunuz. Bu kolay değil, az bir rakam da değil. Buradaki hacmi de düşünebilirsiniz. İyi yönetilirse güzel airdrop kazanılabilir. Yani ekip işi iyi yaparsa güzel bir potansiyel var burada. Ama hiç kazanamayabilirsin, zarar da ettirebilir. Bakalım bunda durumumuz ne olacak göreceğiz. Bu airdrop uygulamaları biraz daha böyle hani belirsizlik içerisinde gidiyor. Çünkü ne alacaksın ne vereceksin hiç bilmiyorsun ya.
Şimdi bunda da Vikingler teması olacak. Gemilerin olacak. Saldırılar düzenleyeceksin. Pasif normal kendiliğinden yaptığı kazım da olacak ama savaşlardan da ganimetler elde edilecek. Böyle böyle ilerlemeye çalışacağız bakalım. Şimdiden aşağıda linkten kayıt olup yerinizi almanızda fayda var. Bu tip uygulamalara ilk girenlerde bazı avantajlar olabiliyor. Onları yakalamak açısından. En azından oynamasanız bile. Zaten şu an oyun daha başlamadı ya. Linke tıklayıp kayıt olmanız yeterli. Evet. Capibobo'yu anlattık. Call of Odin's başlayacak dedik. E, Dragon's Land. Bu play to earn diyebiliriz aslında. Aslında şöyle, sezonun sonunda ödev, ödülünü alıyorsun. Sezon ne kadar sürüyor? yirmi bir gün sürüyor. Hatta bizim bu sezonun bitmesine bakın kaç gün kaldı? Bir gün kaldı diyor. Bunda enerjimiz dolmuş bu arada. Ben anlatırken birkaç yarışma yapalım. Kendisinin yetmiş dört. Türk mü acaba? Burada Türk arkadaşlar görüyorum. Belki de takipçilerimizdir, bilmiyorum. Beni gören olursa postmodern diye yazıyor bakın yukarıda. Ekran görüntüsü alın, bir şeyler yapın. Paylaşalım, kapışalım. Ödüller böyle işte elmaslar, sandıklar, karakterler, N F T yani oyun içerisi şeyler. Bu şekilde ilerliyorsun. Sıralamaya giriyorsun ve girdiğin sıralamaya göre yirmi bir günün sonunda airdrop'unu alıyorsun. İlk yüze girmek büyük avantaj. İlk tabii üç beş kişi bunlar daha çok ödüller alacak. Ee, ama diyor ki ilk altı bin kişiye de ödül vereceğiz. Ama basit ödüller tabii, altı bin kişiye bir ödül vermek kolay değil. Küçük küçük yalandan bir hediye olabilir. Ama biz ilk defa bu sezon on bire katıldık ve sıralamamız çok geride. Şimdi gösteririm, birazcık harcayayım bunu. Unutuyorum bunu. Bunu unutmamak lazım ki enerjiniz doldukça savaşıp daha da yukarıya gitmek lazım. Ben bu premium paketi aldığım için kırk üç binlerdeyim. Ee, almasan yirmi miydi? on, yirmi üç bin miydi? Öyle bir şeydeydi. Onu arttırabiliyorsun birazcık. Böylelikle enerjin boşa gitmemiş oluyor. Tabii oyunun asıl amacı şu. Para harcaman senin. Parayı harcadığın zaman hızlıca ilerlersin. Biz minimum harcamayla bir şeyler yapmaya çalıştık. Sistemi anlamaya çalıştık. Ee, şimdi sıralamalarımıza bir bakalım. Bu arada isimlere hiç bakmadım. Yeniliyor muyuz? Yeniliyor muyuz? Yeniyor muyuz? Ona da bakmadım. Bir taraftan yürümeye çalışıyoruz. Hadi son. Ekiple görüştüm. Kardeşim bu oyunda biz ilerleyemiyoruz ya. Biz nasıl kazanacağız? Bunda biz bir şey alamayız falan dedim.
İlk başlayınca hep öyle olur diyor. Önemli olan bağ-, bağımlılık, yani şey süreklilik. Devam etmekte fayda var. İşte ileride daha da hızlanırsınız falan filan diyor ama bakın şu sağda power diyor. Gücümüz yüz yetmiş altı, sıralamamız ilk dokuz yüz doksan dokuzun içinde değiliz. Ama şu trophy point asıl en önemli olan, on bindeyiz biz. Yine dokuz bin dokuz, ilk dokuz yüz doksan dokuzda değiliz. En azından şu listede bir kendimizi görseydik. Hani çok da bir şey değiştirmez. Bin küsürlerdeyizdir. Bayağı yaklaştık çünkü. Ama, e, buradan bu sefer bir ödül alamayacağız. Ama şunu göreceğiz. Bu yirmi bir günün sonunda, bir gün sonra kim ne ödül aldı kardeşim? Sıralamayı bir görelim. Biz daha hızlı nasıl ilerleyebiliriz? Diğer sezonlarda ne yapabiliriz? Onları görelim. Ödüller nasıl dağıtılıyor? Onları bir görelim. Yani şu bu sezonu yirmi bir günü uygulamayı anlamak, sıralama mantığını görmek için kullandık ve ödüller nasıl dağıtılıyor bir anlayalım bakalım. İlk kişi ne alıyor? Mesela ilk yüz kişiye N F T veriyor ve bu verdiği N F T, e, e, booster sağlıyor. İşte bu adamlar uzun zamandır oynadığı için ilk yüze girenler artık belki de birçoğu birkaç kere girdikten sonra sen yine öne çıkmaya başlarsın. Böylelikle bu, e, başarı gücün arttıkça sıralamalarda da daha öne çıkman daha mümkün oluyordur. Bakalım onlar nasıl olacak? N F T nasıl dağıtılacak? Kimler alacak? Böyle böyle bir sistemi çözelim. Ha, şöyle olursa baktık her türlü olmuyor. Birkaç sezon denedik, bir şey kazanamıyoruz. O zaman hadi bize eyvallah kardeşim de diyebiliriz. Sonuçta babamızın uygulaması değil. Uygulamanın ambasadoruyuz ama önemli olan kazanıyor muyuz? Bu bize bir şey veriyor mu? Uğraştığımıza değiyor mu? Ona bakacağız. Biz onlara muhtaç değiliz. Onlar bize muhtaç yani, öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu da böyleydi. Oyunu anlatmadım ama oyun çok kolay. Gördüğünüz gibi asıl olay bu zaten. Karakterlerini dizip göstereyim şimdi karakter sıralamasını falan. Bu sezon için olmasa bile bu uygulama on bir sezondur gidiyor. Hesaplayın işte, bayağı bir eskiye dayanıyor. Bakın şurada karakterimiz var. Bu yumurtayla başlıyor. Yavaş yavaş yükseliyor. Şurada görevler var. Görevleri yaptıkça pointler veriyor. Şurada battle menüsünü az önce gösterdim zaten. Şurada kartlarım var. Oyun içi kazandığın paralarla kartları alabiliyorsun veya para harcayıp elmas alarak elmaslarla kartları, bakın mesela yüz elmas harcayıp üçe çıkart diyor. ona kadar çıkartınca o seti tamamlıyorsun. Şurada da deck var. Deck'te de karakterlerin, savaşan karakterlerin var artık. Bunları buraya koyup bir sistem oluşturuyorsun. Bunları savaşa gönderiyorsun. Temel basit mantığı bu. Sonra da sıralamaya giriyorsun. yirmi bir günün sonunda sıralamaların, ödüllerin ne olacağını atmıştık. Orada ufak tefek değişiklikler olabilir. Yeniden göreceğiz zaten birkaç gün sonra. Ödüllerin dağıtılması ne kadar zaman alıyor, nasıl oluyor, liste belirleniyor mu falan. Onları da bir görelim. Biz de ilk defa göreceğiz. Hadi ulan çık sen de hayatımızdan. Allah, araba geliyor. Ben şu tarafa geçeyim. Tozlu tozlu geliyor abimizin birisi. Şimdi iki üç tane Telegram uygulaması gösterdim. Yüzlerce vardır zaten. Hepsine yetişmeye çalışmayın. Her gördüğünüzü atlamayın. Birkaç tane, bunlar olmasa da birkaç tane olsun kullandığınız uygulama. Hepsinin mantığı aynı zaten. Güvenilir, uzun vadeli bulup kendiniz oynayabilirsiniz. Bana da çok gönderiyorsunuz. Çok var dostlar. Hepsini yapamayız. Hepsine de güvenemeyiz. Ben kendi araştırdıklarımdan, güvendiklerimden. Belki de ne bileyim güvenimiz bir şey ifade etmiyor yani. Adam bizi tokatlayıp gidebilir. Böyle bu seçenekleri düşünerek küçük, ufak bütçelerle bir şeyler yapabilirsiniz ya da yapmayın, siz bilirsiniz. Risk, risk faktörünü siz kendiniz karar verin. Ben sizin ne kadar para kaybetmeye göze aldığınıza bir, bir şey yapamam yani, değil mi? Bir yorum yapamam. Belki senin için beş dolar önemlidir, ikimiz için beş bin dolar önemli değildir falan. Gözünüzden çıkardığınız bir paralarla bu uygulamaları deneyebilirsiniz ya da denemeyin. Artık onu siz bilirsiniz. Geçtim burayı. Telegram'ı hallettik. Uygulamaları gösterdik. Aşağı yukarı bir kazanç mantığı. Gördüğünüz gibi bu sonradan gösterdiğim airdrop uygulamalarında bir kazanç yok. Ee, bunlar süre alıyor, zaman alıyor. Mesela Dragon's Land'da belki küçük bir ödül alırız. Sıralamamız iyi değil. Veya ne bileyim, e, Capibobo'da yüksek bir belki ödül alırız. Belki hiç alamayız. Buradan sabit bir gelirimiz yok ama bazen bu kullandığımız uygulamalardan bir üç x beş x yaptıklarımız olabiliyor. Bazen bütün yatırdığımız gidiyor. Mesela Bombi uygulaması Capibobo'dan önce zarar ettirdi. Capibobo bakalım kar mı ettirecek bilmiyoruz. Böyle böyle ilerliyoruz. Bunun avantajı şu oluyor. Mesela altı ay önce bir alım yapmışım. üç ay önce bir alım yapmışım. Küçük alımlar. Unuttum gitti onları, tamam mı? Ee, ama en sonunda airdrop zamanı toplu halde geliyor. Veya yatırdığının beş katı on katı geliyor. Ee, bu şekilde faydalı olabiliyor. Şimdi gelelim. Piyasalara da bakıp bugünkü videomuzu bitirelim. Şuradan bir sıralamayı yenileyelim. Şimdi dostlar, biz kripto üzerinden genelde bu uygulamalarda kazandığımız için kazançlarımız çok değişken. Net bir amorti hesabımız yok. Ne kazanacağımız da belli değil. Mesela ben bugün hesapladım, ne kadar oldu? üç altmış oradan geliyor. bir de oradan geliyor desek dört altmış. beş altı dolar kazanıyorum, tamam mı? Ama belki beş ay önceki videoma baksanız on beş yirmi dolar kazanıyormuşumdur. O yüzden bir amorti yapamıyoruz veya şu ka-, şöyle şu kadar param var, ne kadar kazanırım sorunuzun cevabı yok. Uzun bir yolculuk. Yavaş yavaş bir yerden girip başlayacaksın istiyorsan. Şimdi tokenler yukarıdakiler oyun tokenlerimiz. Walk token en üstteki Super Walk'un tokeni. Point kazanıyoruz ya şurada. Bu pointler saat on sekizde Walk'a dönüşüyor. Walk'un fiyatı da sıfır virgül sıfır on yediymiş. Grant token yine Super Walk'un markette kullandığımız tokeni. Alışverişleri Grant üzerinden yapıyoruz. Onun da fiyatı sıfır virgül sıfır otuzmuş. Bombi, mesela Bombi bu Capibobo'dan önce uyguladığımız, kullandığımız uygulamanın token fiyatı üç sıfırdan sonra otuz. Hatta bundan staking'e yatırmıştık, hala duruyor, yüz bin var.
Ee, N F P bir sitemiz vardı. Zaman zaman onun da videolarını yapmıştık. Bakabilirsiniz. sıfır virgül sıfır kırk iki. Mesela bu N F Prompt'u biz, e, sadece yapay zekadan görsel oluşturma kısmıyla ilgilendik. Etkinlikleriyle ilgilendik. Benim tweetlerimden, videolarımdan görüp yazan arkadaşlarımız var. Hocam token'i aldık, düşüyor uzun zamandır falan. Dostlar bilmiyorum. Ben token kısmıyla çok ilgilenmedim. Almadım da, satmadım da, bilmiyorum da. Projenin biz sadece hani bir şey kazanabilir miyiz noktasıyla ilgilendik. O yüzden hani nereden buldunuz bu uygulamayı? Token'i nasıl aldınız? Nereden aldınız bilmiyorum. Token'in nereye gideceğini de bilmiyorum. Hiç fiyatına da bakmadım açıkçası. Çünkü elimizde yok ki. Biz sadece etkinlikleri oldu. İşte ne bileyim yapay zeka işin içinde olduğu için bir kurcaladık falan. Böyle bir anlaşmamız olmuştu. Daha çok işte metinden görsel nasıl oluşturulur? Çekilişler, etkinlikler yapmışlardı hatırlarsanız. Onları, onlara dahil olduk. Tokenle ilgili benim de bilgim yok. G M T sıfır virgül sıfır yirmi yedi Stepn'in tokeni gayet kötü gidiyor. Devam. G S T de yine Stepn'de kazanıyoruz. Mesela Stepn uygulamasını az önce gösterdim. beş yüz küsür G S T kazanıyorum ya. G M T kazanmak da mümkün. Onun için de farklı bir ayakkabı tasarlıyorsun. Öyle seçenekler var. Kriptoda Bitcoin yüz on dört bin olmuş. yüz on beş bine yakın. Burada artık bakmak lazım hangi token, hangi coin nasıl gidiyor. Ya da sadece Bitcoin'e de bakabiliriz. Diğerleri de elimizde yok zaten, zamanındaki bir listemiz. Bir video yapmıştık daha belki iki üç sene önce. Tabii o liste de burada değişti. Zamanla ekledik, sildik falan ama o zaman eklediğimiz coin, altcoin'ler vardı. Böyle bir sepet yapılabilir diye. Ee, şimdi de onlar zamanla değişti, silindi, elimizde kalmadı. Aldık, sattık falan. Böyle kalmış bir liste. Bir fikir verebilir. Solana var mesela, B N B var, Ethereum var, Arbitrum var falan filan. Siz kendiniz hangisini takip ediyorsanız bakarsınız. Önemli olan Bitcoin'in hareketi. Bakın yüz yirmi binlerden aşağı o mum atmıştı, hatırlar mısınız? Ve benim gayet normal demiştim yani Bitcoin için. Diğer altcoin'ler çok ezildi ama Bitcoin bakın hiç değişen bir şey yok. İki gün sonra yine yüz yirmi olabilir. Aşağı yukarı. Basit bir token gibi düşünsen fiyatlar gayet kabul edilebilir halde. Ee, Bitcoin için düşününce çok ekstrem hareketmiş gibi geliyor bize. Ama Bitcoin hızlıca toparlar. Umurunda bile olmaz yani. Döviz. Dolar kırk ikinin altına inmiş U S D T. Sterlin de elli beş küsürlerde. Devam. İstanbul borsası on bin sekiz yüzlerde. İşte bu siyasetten olan olaylara göre çok değişiyor. Mesela bu haber takipçiliğiyle alım satım yapan insanlar da var. Ne zamandı? C H P'nin muhabbeti olduğu zaman işte karar çıktı ya, o zaman mesela adam pozisyon açıyor. Veya yüklü alım yapıyor veya kaldıraçlı işlem yapıyorsa long işlem açıyor. Piyasa yukarı gidecek. Atıyorum yüzde üç dört yukarı gitti. Böyle durumlar da var. İşte artık neresinden tutacağınıza bağlı. Amerikan borsası altı bin sekiz yüz seksen dört. Altın ons fiyatı üç bin dokuz yüz ellilerde. Altın böyle birkaç sert hareket yaptı ama ben altından açıkçası çok uzun vadede çok da öyle riskli bir hareketler beklemiyorum. Yavaş yavaş yukarı gider diye düşünüyorum.
Brent petrolün fiyatı o yüzde üçe yakın düşmüş. Güzel. Düşüşlerde pompaya genelde yansımazken ya da genç, geç yansırken yükselişlerde hemen yansıttılar. Yakın zamanda mesela üç lira mı ne bir zam geldi. Bu da hani dünya durumuyla ilgili. Çünkü Brent petrol önemli. Savaş çıksa, bir şey olsa, önemli bir kriz olsa bu hemen etkileniyor. Bir genel gidişatla ilgili bilgi versin diye eklediğimiz birkaç veri var aşağıda. Amerikan borsası, altın, cartçut. Birçok şeye de bakılabilir aslında. Gümüşe bak, başka e, piyasalara bak falan. Artık ona siz karar verirsiniz. Biz para kazandıran uygulamalara bakarken bunlara da bakıyoruz. Neredeyse her gün video yapıyoruz. Her gün canlı yayın yapıyoruz. Belki bugün de bir canlı yayın yapıştırıveririz bakalım dostlar. Anlattığım uygulamalardan hoşunuza giden, ilginizi çeken varsa detaylı videoları var. Araştırabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Oynatma listesi. Baştan sona hem geçmiş videolara bir bakın. Kaç sene önce yapmışız, ne kazanıyormuşuz, nasılmış sistem. Ufak tefek değişiklikler olsa da genelde sistemler aynıdır. Ya da kendiniz bir şekilde öğrenebiliyorsanız öğrenin. Ama şuna dikkat edin. Tam öğrenmeden ya da bazı detayları belki gözden kaçırabilirsiniz. Hemen dalmayın, öğrenin. Ondan sonra yavaş yavaş küçük adımlarla başlayın. Getirip atıyorum beş bin doları bir anda harcamayın. Yanlış, sizin dikkatinizde olmayan bir şey yaparsınız. Paranız çöpe gider. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.